Ben de binebilir miyim? Ben de çıkabilir miyim bunun üstüne? Ne olur. Ne olur beni de al yanına. Şunlardan biri benim olsun mu? Alex. Diana. Rick. Gelmez misiniz? Neden? Neden susuyorsunuz? Neden bana sırtınızı dönüyorsunuz? Yapmayın bunu bana. Yapmayın. Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Hayati Dayınızın modu düşük. Yayından dün canlı yayından hemen sonra girdim. Video çekecektim. Bir bağlantı vardı. Biri bana özelden atmış. Oraya tıkladım. Bir şey çıktı, böyle bir şey yazdı. Ondan sonra ben de ona tıkladım. Ama gel gör ki karakterim sıfırlandı. Ben anlamadım. Şuna bak. Gittim ya. Karakterim sıfırlandı ya. 2 2 nedir ya? 2 nedir? 3 nedir ne ya? Hiçbir şeyim kalmadı ya. Bütün paslarım, game paslarım. Çok canım sıkkın. Game paslarım, game paslarım hepsi gitti. Hepsi silindi. Bak. Hepsi silindi. Görüyor musun Game Pass? VIP'ye bile giremiyorum ya. VIP'ye bile giremiyorum. Şuna bak. Nerede? Game Pass'larım nerede? Ah. Burada Game Pass'larım vardı benim. Hepsini almıştım. Hepsi geri sıfırlanmış. Ne oldu anlamadım ben. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dayı bitkin, dayı yorgun, dayının canı sıkkın. 3K para harcamıştık burada ya. Şuna bak ya. 0 ya. Blox Fruit'um 0, gemim 0, moralim 0, 0, 0, 0. Her şey 0. Petim bile yok ya. Bir tane petim bile yok ya. Anlıyor musun? Petim yok, petim. Ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Hoverboard'um gitti. Açtığım bölümler gitti. Bir pet versene. Faruk bir pet ver Faruk. Hoverboard ver. Weapon ver. Weapon'ım da gitti. Weapon'ı bile açılmıyor bana. Upgrade'im bile yok. Elimde kaldım iki tane mançukayla. Bana mançuka vermez misiniz? Bana pet vermez misiniz? Training'im. Bir SP'ydim ne hallere düştüm ya. Bir SP'ydim ne hallere düştüm. Bak oyunda gören beni geldi. Oy oy, hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar. Bütün yatırımım, bütün şeyim, moralim, her şeyim sıfır.
Dur bakayım bir de şeyden kayıttan gol yemeyek. Ha, kayıtı da yapabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, moralim 0 0 0. Şuradan 300 yapıp da bari bir tane pet alayım. Şu takas açılsaydı da bari bir tane pet alsaydım ya. Bir tane pet atsaydınız bana ya. Bir nedir ya? Bir nedir ya? Bir basmak nedir arkadaş? Bir nedir? Bir. Allah Allah. Canım çok sıkkın onun için. Galiba bırakacağım bu oyunu. Her şeyi bırakacağım. Abi bana pet versene abi. Abi bana bir pet ver. Oyun 105 bana bir pet ver. Ben de binebilir miyim? Ben de çıkabilir miyim bunun üstüne? Ne olur. Ne olur beni de al yanına. Şunlardan biri benim olsun mu? Alex. Diana. Rick. Gelmez misiniz? Neden? Neden susuyorsunuz? Neden bana sırtınızı dönüyorsunuz? Yapmayın bunu bana. Yapmayın. Oysa ki biz sizle çok güzel anlaşıyorduk. Legendary. Gabriel. Sen de mi bunu yapıyorsun? Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşür müyüz onu da bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dersem inanmayın. Şaka. <laughs> Evet arkadaşlar, size yayın güzel geçince bir şaka yapayım dedim. Hala bir SP basıyoruz ya. Birden bir SP'ye uçtuk. <laughs> Bak gördüğünüz gibi bir SP bir SP'ye ne demiş, gel beraber bir SP olalım demiş dermişim. <laughs> Yani gel beraber Most Rebirth'te birinci olalım demiş ama olamamış. Çünkü neden? Orion para bastığı için, Robux'ları bastığı için, bas bas paraları Faruk'a dediği için 332 T'de adam. Ben ise 9. sıradayım. Ama dayınız bu hırsı, bu şeyi, bu asalet, bu vicdan, bu para yok da bulacağız, onu da bulacağız, halledeceğiz ve birinci olacağız arkadaşlar. Evet, yayından sonra video çekeceğiz demiştim ve videodayım. Şöyle söyleyeyim size, ilk başta size şöyle yayın güzel geçtiği için, mutlu olduğum için bir şaka yapayım dedim. O bir hesabımı kimse bilmiyor. Önceden o hesapta oynuyorduk. O hesaptan oynadığımız için o hesabı bilmiyorsunuz. Bak oyun 105 biliyor, direkt peşimden geliyor. Her tarafta benim peşimde. Petler bu hesapta kapalı görünmüyor petlerin. Bende de petler var bak. Petlerim silinmedi. Hepsi buradalar. Hatta şu gereksizler bile <laughs> buradalar yani. Hulklarım, Game Pass'larım hepsi burada. Gider mi bir yere ya? Verir miyim ben bunları ya? Zaten zar zor almışım. Evet arkadaşlar, biri Faruk TPC diyor lan. Lan bir an sandım Faruk bizim oyuna gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu petleri ne yapacağız? Edeceğiz, alacağız, birinci olacağız. Onu size bir kere söyleyelim.
Sonra güncel şuradan şuraya geçelim bir. Cave'e geçelim. Şu Mystical'ı nasıl açabiliyoruz? Nasıl olacak? Hiç bilmiyorum. Şuradan hepsini alayım. Biraz pet açılırken ben de sizle sohbet edeyim. Nerede? Şuradan. Hop. Neredesiniz? Bir dakika. Hop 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 hop. Bunu da kapat. Bu açılana kadar biz de biraz sohbet edelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Neredesiniz? Potion'lar bak. Anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorlar. Bak şu potion'u açıyorum. Bu potion'u da açıyorum. Multilock. Ama bana bir tane şu Mystical'dan gelmiyor arkadaş. Birden açılıveriyormuş. Mystical açılıyormuş. Bir türlü gelmiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu 200 arkadaş sınırına takıldığımız için lütfen ama lütfen dayıyı mazur görün. Şey yapamıyorum yani, hani onu aşamıyorum. Neyse, en azından şeyi öğrenmiş olduk. Nedir onun adı? O serverımızın linkini paylaşırsam her videonun altına paylaşacağım onu. Follow yapsanız bile oraya bağlanabileceksiniz. Bunu da öğrenmiş olduk bu yayında. Sağ olsun arkadaşlar. Ben her gün yeni bir şeyler öğreniyorum sizin sayenizde. Sonra şuradan da Rebirth'ü şuradan seçip 10 yaptığımız zaman açıldığını öğrendik. Bunu da öğrendik. Ben sanıyordum ki Rebirth çalışmıyor. Boşuna para verdik sanıyorum. Neyse, onu da öğrenmiş olduk. Başka bana öğreteceğiniz şeyler varsa böyle en azından. Bu niye sıfır lan? Ha. Bir dakika ya. Şuna bak, 50 Rebirth'e şey yapmışız, tıklamışız ya. Ben de diyorum niye para artmıyor? <laughs> Boşa gidiyor. Şuna tıklayınca oluyormuş. Ha, şu 500 milyona yaparsak çat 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 gider. Hemen şuradan Rebirth şeyimizi de açalım. Nerede? Şu Rebirth count 14.848, 849, 850 diye gidiyoruz. Evet, dediğim gibi buradan bana bir tane bile şey çıkmıyor. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Bu videomuz biraz kısa olsun. En azından izleyin. Sonuna kadar izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.